Selamun aleyküm. Haftanız, yaz Kur'an kurslarınız mübarek olsun. Hayırlı olsun.
Babalar olarak Milli Eğitim'in tatile girmesiyle bu yedi haftayı inşallah dolu dolu evlatlarımızı çocuk dediği kıvamda şekilde yetiştirirsek emanete riayet etmiş oluruz. Çünkü yarın kıyamette çocuklarımızı ilimle, Kur'an'la mücehhez bir hale gelmiş olarak yetişmesini nasip eylesin. Camilere yollayarak bu uğurda bizlere destek vermenizi istiyorum.
Yaz Kur'an kurslarımızda belki bir buçuk aylık bir süreçle çocuklarımızla.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Güzel kendi, güzel Muhammed. Adı canım kurban olsun senin yoluna.
Her yıl olduğu gibi bütün ülkemizde Diyanet İşleri Başkanlığımız çocuklarımızın yaz tatilinde yaz Kur'an kursu eğitim ve öğretimi faaliyetleri çerçevesinde milli manevi duygularla cennet vatanımıza, aziz milletimize faydalı, yararlı, çevresine katkı sağlayan, fayda sağlayan anne ve babasına hayırlı birer evlat nesil yetiştirmek üzere bu etkin, verimli, son derecede önemli olan yaz Kur'an kurslarını düzenlemektedir. Bu kapsamda bizler de Samsun İl Müftülüğü olarak bütün on yedi ilçemizde ve il kadımımızda yaz Kur'an kursları pazartesi itibariyle başlamış olduk. Rabbim hayırlı mübarek eylesin. Çocuklarımızı en güzel şekilde eğitimine katkı sağlamayı bizlere ihsan eylesin. Çünkü bir nesil, bir zürriyet, bir ülke ancak gelecek nesillerini, çocuklarını iyi yetiştirmekle en güzel bir şekilde medeni muasırlar seviyesinin de üzerine çıkar. Gerek milli anlamda, gerek manevi anlamda, gerek iktisat, gerek bilim ve teknoloji alanında en üst düzeye çıkmak istiyor isek her bir evladımızı en iyi şekilde Allah'ın bizlere yaşam tarzı olan lütfettiği Kur'an'ı en güzel şekilde öğretmemiz lazım.